Hiç gecenin en karanlık anında acının seni yutacağını hissettin mi? Peki ya o acı aslında seni yeniden doğuracak bir ateş olsaydı? Merhaba kıymetli dostum. Sana şunu soruyorum. Zayıflıkların en büyük gücün olabilir mi? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma sakın. Çünkü bu videoda Nietzsche'nin Üstinsan fikriyle acını kucaklayıp nasıl efsanevi bir dönüşüm yaşayacağını keşfedeceksin. Hayatında bir an düşün. Her şey ters gitti. Belki bir kayıp yaşadın. Belki de kendine güvenini yitirdin. Ama şunu bil, sen yalnız değilsin. Daha fazla video için abone olmayı sakın unutma. Çünkü acı hepimizin kapısını çalar. Peki neden bazıları bu ateşte yanarken diğerleri küllerinden doğuyor? Bu videonun sonunda zayıflıklarının seni nasıl üst insana taşıyabileceğini anlayacaksın. Hadi bu yolculuğa birlikte çıkalım. Önümüzde acıyı anlamlandırmanın, özgür iradeni keşfetmenin ve kendi efsaneni yazmanın sırları var. Bizi izlemeye devam et. Çünkü seninle bu yolda bir dost gibi yürüyeceğiz. Hazır mısın? Zayıflıklarının ardındaki gücü bulmak için ilk adımı at. Yorumlarda senin hikayeni bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir an dur ve düşün. En derin korkuların, en büyük zayıflıkların neler? Belki başarısızlık korkusu, belki sevilmeme kaygısı ya da kontrolü kaybetme hissi. Peki ya bu zayıflıklar senin en karanlık gölgelerin değil de aslında seni ışığa taşıyacak birer basamak olsaydı? Şimdi gözlerini kapatıp şunu hayal et. Bir aynanın karşısındasın. Aynada gördüğün sen ama her zamanki gibi değil. Kusurların, hataların, tüm o yeterli değilim dediğin anlar karşında duruyor. Kaçmak mı istiyorsun? Dur. Kaçmak seni sadece o gölgenin esiri yapar. Nietzsche bize şunu söylüyor. İnsan mükemmel doğmaz ama mükemmele ulaşmak için kendini aşar. Peki sen hazır mısın? Zayıflıklarınla yüzleşmek cesaretin ta kendisi ve bu cesaret seni özgürleştirecek ilk anahtar. Haydi biraz derine inelim. Zayıflıkların nereden geliyor? Belki çocukluğunda bir gün yeterince iyi değilsin dediler. Belki bir hayal kırıklığı kalbinin bir köşesini kararttı. Mesela benim bir zamanlar sahnede konuşma korkum vardı. Kalbim deli gibi çarpıyor, ellerim titriyordu. Ya rezil olursam diyordum. Ama bir gün o korkuyu kucakladım. Onunla konuştum, adeta bir dost gibi. Beni neden bu kadar korkutuyorsun dedim. Ve anladım ki korkum aslında bana bir şey söylüyordu. Büyümek istiyorsan beni aşmalısın. Senin hikayen ne? Hangi zayıflık geceleri uykunu kaçırıyor? Yorumlarda paylaş, çünkü bu yolda yalnız değilsin.
Nietzsche, insanın bir köprü olduğunu söyler. Bir ucunda hayvan, diğer ucunda üstinsan. Zayıflıkların o köprünün tahtaları. Onları inkar edersen köprü çöker. Ama onları tanırsan her bir tahtayı sağlamlaştırır, o köprüyü geçersin. Düşünsene, başarısızlık korkun belki de seni daha çok çalışmaya itiyor. Terk edilme korkun belki de ilişkilerinde daha derin bağlar kurmanı sağlıyor. Zayıflık bir lanet değil, bir rehber. Peki bu rehber sana neyi işaret ediyor? Bir an dur ve kendine sor. Bu zayıflık bana ne öğretmeye çalışıyor? Şimdi bir hikaye anlatayım. Antik Yunan'da Theseus adında bir kahraman var. Labirente girip canavar Minotaur'u öldürmesi gerekiyor. Ama labirent karanlık, korkutucu, dolu tuzak. Theseus korkusunu inkar etmedi, onu hissetti ama yine de ilerledi. Elinde bir ip, kalbinde cesaretle o canavarla yüzleşti ve kazandı. Senin labirentin ne? İçindeki o canavar hangi zayıflığın? Belki utangaçlık, belki öfke, belki de kendine güvensizlik. Ama şunu bil, o canavarla yüzleşmeden özgür olamazsın. Cesaret, korkusuzluk değil, korkuya rağmen adım atmaktır. Sen o adımı atmaya hazır mısın? Bir an düşün, zayıflıklarınla barışsaydın, hayatın nasıl değişirdi? Belki o mükemmel olmalıyım baskısından kurtulurdun. Belki kendine daha çok şefkat gösterirdin. Nietzsche kendini sev demiyor sadece, kendini yarat diyor. Zayıflıkların senin ham madden. Onları kucakla, çünkü bu üstinsan yolculuğunun ilk adımı. Ama dikkat et, bu yol kolay değil. Cesaret, sabır ve en önemlisi dürüstlük istiyor. Kendine dürüst ol. Aynaya bak ve sor, ben kimim ve kim olmak istiyorum? Bu sorular seni rahatsız edebilir ama işte tam da bu rahatsızlık seni büyütecek. Şimdi bir gerilim anı. Zayıflıklarınla yüzleşmezsen ne olur? Gölgeler büyür, seni yutar. Hayatın keşkelerle dolar. Ama ya yüzleşirsen, o zaman o gölgeler ışığa döner. Nietzsche'nin dediği gibi insan aşılması gereken bir şeydir. Sen bu aşamayı geçmeye hazır mısın? Bu videoda seninle bu yolda yürüyoruz. Bir dost olarak sana şunu söylüyorum. Zayıflıkların senin hazinen. Onları bul, kucakla ve bir sonraki adımda bu hazineyi nasıl güce çevireceğini keşfet. Peki, söyle bana, en büyük zayıflığın ne ve onu nasıl aşacaksın? Yorumlarda bizimle paylaş çünkü bu topluluk senin gibi cesur yolcularla büyüyor. Bir an dur ve kendine bunu sor. Zayıflıklarınla barışmak seni nereye götürür? Belki özgürlüğe, belki de hayal bile edemediğin bir güce. Bu bölümde gölgelerinle tanıştın ama yolculuk burada bitmiyor. Bir sonraki adımda acını bir ateşe, bir rehbere dönüştürmeyi öğreneceksin. Bizi izlemeye devam et. Seninle bu yolda bir aradayız. Videoyu beğen, sevdiklerinle paylaş ve yorumlarda hikayeni anlat. Abone ol çünkü Üstinsan yolculuğunda hepimiz birer yol arkadaşıyız. Hadi bir sonraki bölümde görüşelim. Acını nasıl bir güce çevireceksin?
Acı, seni hiç gece yarısı uyandırdı mı? Kalbinde bir ağırlık, zihninde bitmeyen bir fırtına. Peki ya bu acı seni yok etmek için değil, sana bir yol göstermek için oradaysa? Nietzsche'nin amor fati dediği o büyülü fikri, yani kaderini sev kavramıyla acını bir düşman değil, bir öğretmen olarak görmek. Şimdi bir an gözlerini kapa. Hayatında seni en çok yaralayan bir anı düşün. Belki bir kayıp, belki bir ihanet, belki de hayallerinin çöktüğü o an. Acı, kapını çaldığında ona lanet mi ettin? Kaçmaya mı çalıştın? Dur, sakın kaçma. Nietzsche bize şunu söylüyor. Acını kucakla, çünkü o seni yeniden inşa edecek bir ateş. Bu videonun sonunda acını nasıl bir güce, bir amaca çevireceğini öğreneceksin. Hadi bu ateşten yola birlikte çıkalım. Acı, hepimizin misafiri. Bazen bir misafir gibi gelip geçer, bazen de evde kalır, masaya oturur, seninle konuşur. Peki ona ne diyorsun, defol gitme, yoksa bana ne öğreteceksin mi? Nietzsche'nin amor fati fikri tam da bu. Kaderini sev, her anını, acını, sevincini, hepsini kucakla. Düşünsene, hayat bir dağ yolu. Bazen düz, bazen sarp kayalarla dolu. Acı o kayalar. Onlara takılıp düşebilirsin ama ya o kayaları bir merdivene çevirirsen? Bir gün işimi kaybettim. Öfkeliydim, korkuyordum. Neden ben dedim. Ama sonra durdum. Acıma baktım ve sordum. Bana ne gösteriyorsun? Ve anladım, o kayıp beni yeni bir yola, daha cesur bir bana yöneltti. Şimdi bir hikaye anlatayım. Mitolojide Phoenix kuşunu biliyor musun? O muhteşem yaratık alevler içinde yanar, küle döner. Ama o küllerden daha güçlü, daha parlak bir şekilde yeniden doğar. Acın senin alevin. Evet yakıyor, evet canını acıtıyor. Ama o alev seni yeniden doğurabilir. Düşün, o acı sana ne öğretiyor? Belki sabrı, belki dayanıklılığı, belki de kendine şefkat göstermeyi. Bir an dur ve sor, bu acı beni nereye götürmek istiyor? Yorumlarda paylaş çünkü senin hikayen bu topluluğun bir parçası, hepimizi güçlendiriyor. Amor fati, yani kaderini sev, kolay bir fikir değil. Acıyı sevmek mi? Kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama şunu düşün. Acını reddedersen, ona karşı savaşırsan o seni alt eder. Enerjini tüketir, uykularını kaçırır. Ama ya ona evet dersen, sen buradasın ve ben seni kabul ediyorum dersen, o zaman o acı bir düşmandan bir rehbere döner. Mesela bir ayrılık yaşadın diyelim. Kalbin kırık, gözyaşların dinmiyor. Ama o acı sana neyi öğretiyor? Belki kendi değerini, belki de daha sağlıklı sınırlar koymayı. Acı bir öğretmen. Ona kulak ver, not al ve öğren. Senin acın hangi dersi taşıyor? Bir defter al, yaz, düşün. Bu senin yolculuğun.
Haydi, biraz daha derine inelim. Acı sadece hissettiğin bir şey değil, aynı zamanda seni şekillendiren bir heykeltıraş. Düşünsene, bir heykel yontulmadan ortaya çıkmaz. Taş bıçağın darbelerine direnir ama o darbeler onu bir sanat eserine çevirir. Sen o taştasın. Acın o bıçak. Belki bir hata yaptın, belki birini incittin, belki de kendini incittin. O anlar seni yontuyor. Ama şunu sor, bu yontulma seni nasıl bir esere dönüştürüyor? Nietzsche bize şunu vaat ediyor. Acını anlamlandırdığında hayatın bir anlam kazanır. Peki senin acın sana hangi anlamı fısıldıyor? Bu pasif bir dinleme değil, aktif bir keşif. Kalbini aç, acına bak ve onunla konuş. Bir an gerçek bir hikayeye dönelim. Bir arkadaşım yıllar önce ciddi bir hastalıkla mücadele etti. Her gün ağrılar, korkular, belirsizlikler. Neden ben diye isyan ediyordu. Ama bir gün durdu. Acısına bir mektup yazdı. Sevgili acım dedi, bana neyi öğretmek istiyorsun? Ve anladı, o hastalık ona hayatın kıymetini, sevdikleriyle geçirdiği anların değerini öğretti. Acısını kucakladı ve o ona bir amaç verdi. Daha çok sevmek, daha çok yaşamak. Şimdi sıra sende. En büyük acın ne? Onu bir kağıda yaz, ona bir isim ver ve sor, bana neyi öğretmek istiyorsun? Bu seni değiştirecek. Bu topluluk seninle bu yolda. Yorumlarda acının sana öğrettiği bir dersi paylaş. Hepimiz öğrenelim. Şimdi bir gerilim anı. Acını anlamazsan ne olur? O seni gölgede bırakır, bir zincir gibi ayaklarını bağlar. Ama ya ona evet dersen, o zaman o ateş seni ısıtan, yolunu aydınlatan bir ışığa döner. Nietzsche'nin Amor Fati'si bir davet. Hayatını her şeyiyle sev. Acını bir düşman olarak görmekten vazgeç. Onu bir öğretmene, bir yoldaşına çevir. Bu videoda seninle bu ateşte yürüyoruz. Zayıflıklarınla yüzleştin. Şimdi acını anlamlandırma zamanı. Ama yolculuk bitmedi. Bir sonraki adımda özgür iradeni nasıl ele alacağını, sınırlarını nasıl zorlayacağını keşfedeceksin. Peki söyle bana, acın sana hangi yolu gösteriyor, hangi amacı fısıldıyor? Yorumlarda bizimle paylaş. Bu bölümde acının bir öğretmen olduğunu gördün. Onu kucakladığında hayatın bir anlam kazanıyor. Bizi izlemeye devam et çünkü seninle bu üstinsan yolculuğunda bir aradayız. Videoyu beğen, sevdiklerinle paylaş çünkü bu topluluk birbirine ilham veren cesur yolcularla büyüyor. Abone ol ve yorumlarda acının sana öğrettiği o özel dersi yaz. Hadi dostum, bir sonraki bölümde görüşelim. Özgür iradenle sınırlarını nasıl aşacaksın? Ateşten yolun seni bekliyor. Şu an hayatının dizginleri gerçekten sende mi? Yoksa görünmez zincirlerle, korkularınla, alışkanlıklarınla bağlı mısın? Kendi üstinsan versiyonunu yaratmak için o cesur adımı atmaya.
Bir an dur ve düşün. Hayatın başkalarının beklentileriyle mi şekilleniyor? Toplum, şunu yap bunu yapma diyor. Peki sen ne istiyorsun? Nietzsche bize şunu soruyor. Özgür iraden gerçekten özgür mü? Belki korkuların seni durduruyor, belki yeterince iyi değilim diyorsun. Ama şunu bil, sınırlarını aşmak senin elinde. Bu videonun sonunda kendi gücünü nasıl ele alacağını ve o zincirleri nasıl kıracağını keşfedeceksin. Hadi bu devrimin ilk kıvılcımını birlikte yakalım. Özgür irade bir hediye ama aynı zamanda bir meydan okuma. Nietzsche, özgürlüğün sadece kurallardan kaçmak olmadığını söylüyor. Asıl özgürlük, kendi yolunu çizmek, kendi değerlerini yaratmak. Düşünsene, bir kafesin içindesin. Kapı açık ama çıkmaya korkuyorsun. Neden? Belki başarısızlık korkusu, belki başkalarının ne diyeceği. Bir zamanlar ben de bir kararın eşiğindeydim. Yeni bir işe başlamak istiyordum ama ya batırırsam dedim. Sonra durdum. Kendime sordum. Bu korku beni mi yönetecek yoksa ben mi onu? Ve o adımı attım. Peki sen, hangi zincir seni tutuyor? Yorumlarda paylaş çünkü bu topluluk senin gibi cesur yolcularla büyüyor. Şimdi bir hikaye hayal et. Antik bir savaşçı Spartalı Leonidas. üç yüz askeriyle binlerce düşmana karşı durdu. İmkansız mı? Evet. Ama o özgür iradesiyle bir seçim yaptı. Sınırlarını zorlayarak efsane oldu. Senin savaşın ne? Belki bir hayali gerçekleştirmek, belki bir korkuyu yenmek. Nietzsche, üst insanı kendi yolunu çizen, sınırlarını aşan biri olarak görüyor. Bu süper kahraman olmak değil, bu senin en güçlü, en özgür halin olmak. Bir an dur ve sor, bugün hangi sınırı aşsam yarın daha özgür olurum. Bu pasif bir düşünce değil, bir eylem çağrısı. Kalbini dinle, o sana fısıldıyor. Özgür irade bir kas gibi. Kullanmazsan körelir. Peki nasıl güçlendirirsin? Küçük adımlarla. Mesela her gün seni korkutan bir şeyi yap. Belki birine hayır de, belki ertelediğin o konuşmayı yap. Ben bir gün topluluk önünde konuşma korkumu yenmek için bir sahneye çıktım. Dizlerim titriyordu ama o adımı attım. Ve her adım beni özgürleştirdi. Nietzsche bize şunu hatırlatıyor. Hayat bir nehir. Sen o nehrin akışına kapılıp gidebilirsin ya da küreği eline alıp rotanı çizebilirsin. Peki sen hangisini seçeceksin? Hangi küçük adımı bugün atacaksın? Bir kağıt al, yaz, bu hafta şunu aşacağım. Bu senin devrimin başlangıcı. Şimdi bir gerilim anı. Sınırlarını zorlamazsan ne olur? Hayatın bir döngüye sıkışır. Aynı korkular, aynı keşkeler. Yıllar sonra aynaya bakıp neden denemedim dersin. Ama ya zorlarsan? O zaman kapılar açılır, ufuklar genişler. Özgür irade senin süper gücün. Nietzsche kendini yarat diyor. Düşünsene, kim olmak istiyorsun? Daha cesur, daha kararlı, daha özgün bir sen.
Belki bir iş kurmak istiyorsun. Belki bir ilişkiyi kurtarmak, belki de sadece kendine yeterince iyiyim demek. Bu senin seçimin. Bir an dur ve hayal et. Sınırlarını aştığında hayatın nasıl değişir? Bu soru seni uyandırmalı, harekete geçirmeli. Haydi biraz daha derine inelim. Özgür irade sadece büyük kararlar değil, günlük seçimler. Sabah kalktığında bugün aynı mı kalacağım, yoksa bir şey mi değiştireceğim diye sor. Mesela bir arkadaşım yıllarca mutsuz bir işte çalıştı. Her gün şikayet ediyordu ama bir gün durdu. Özgür iradesini eline aldı, istifa etti ve tutkuyla bağlı olduğu bir alana yöneldi. Korkutucu muydu? Evet, ama o sınırlarını zorladı ve şimdi hayatından memnun. Senin sınırın ne? Belki konfor alanın, belki başkaları ne der korkusu. Şunu bil, özgürlük o sınırın ötesinde. Nietzsche'nin üst insanı, kendi değerlerini yaratan, kendi yolunu çizen biri. Peki senin değerlerin ne? Hangi adımı atarsan o sen olmaya başlarsın. Şimdi seni aktif bir katılımcı yapalım. Bir meydan okuma. Bugün bir sınırını zorla. Küçük bir şey olabilir. Ertelediğin bir e-postayı yaz, bir hayalini yüksek sesle söyle ya da kendine ben yapabilirim de. Bu senin kişisel devrimin. Düşün, sınırlarını aştığında kim olursun? Belki daha güçlü, belki daha özgür. Nietzsche bize bir ayna tutuyor. Hayat senin eserin. Onu nasıl şekillendireceksin? Bu videoda seninle bu yolda yürüyoruz. Zayıflıklarınla yüzleştin, acını anlamlandırdın. Şimdi sıra sende. Gücünü eline al. Yorumlarda hangi sınırı zorlayacağını yaz. Bu topluluk senin gibi cesur ruhlarla dolu. Bizi izlemeye devam et çünkü bir sonraki adımda kendi efsaneni nasıl yazacağını keşfedeceksin. Özgür iraden senin pusulan. Sınırlarını zorladığında üst insan yolculuğunda bir adım daha atarsın. Ama bu yol cesaret istiyor. Sor kendine, hangi adımı atsam yarın daha güçlü bir ben olurum? Bu bölümde gücünü eline almayı öğrendin. Şimdi devrim zamanı. Videoyu beğen, sevdiklerinle paylaş çünkü bu yolculuk hepimizi birleştiriyor. Yorumlarda hangi sınırı zorlayacağını anlat. Abone ol ve bir sonraki bölümde buluşalım. Kendi efsaneni nasıl yazacaksın? Hadi dostum, sınırlarını zorla ve özgür ol. Kendi efsaneni yaz. Şimdi bir an dur ve hayal et, zayıflıkların, gücün, acın rehberin, özgür iraden, kalemin olsaydı nasıl bir efsane yazardın? Bugün Nietzsche'nin üst insan vizyonuyla tüm öğrendiklerini birleştirip kendi efsaneni yazmanın zamanı. Hazır mısın? Hayatının başrolünü kapmaya. Az önce zayıflıklarınla yüzleştin, acını bir öğretmene çevirdin, özgür iradenle sınırlarını zorladın. Şimdi her şey birleşiyor. Buraya kadar anlamadığın bir bölüm varsa videoyu başa almanı öneriyorum sana. Düşün, sen bir ressamsın ve hayatın tuvalin, zayıflıkların, acın, seçimlerin hepsi fırça darbeleri. Nietzsche, üst insanı kendi yolunu çizen, kendi hikayesini yazan biri olarak görür. Bu videonun sonunda sen de kendi efsaneni yazmaya başlayacaksın.
Hadi bu muhteşem dönüşümü birlikte taçlandıralım. Bir an geri dönelim. Zayıflıklarınla tanıştın değil mi? O korkular, o yeterli değilim anları. Onları kucakladın ve anladın. Onlar seni sen yapan parçalar. Sonra acınla konuştun. Amor fati dedik, kaderini sevdin. O acı sana bir yol çizdi, bir amaç verdi. Ve özgür iraden, o seni zincirlerden kurtardı, sınırlarını aştın. Şimdi bir aynanın karşısındasın. Aynada kimi görüyorsun? Eski seni mi, yoksa yepyeni güçlü, özgür bir seni mi? Ben bir zamanlar kendime yapamam dedim. Ama durdum, zayıflıklarımı, acılarımı kucakladım ve bir seçim yaptım. Kendi hikayemi yazacağım. Sen neyi seçeceksin? Haydi bir hikaye hayal edelim. Mitolojide bir kahraman var, Herkül. Onu tanırsın değil mi? İmkansız on iki görevi var. Canavarlar, devler, aşılması zor yollar. Herkül zayıflıklarıyla, korkularıyla yüzleşti. Acısını kucakladı, iradesini kullandı ve efsanesini yazdı. Senin görevin ne? Belki bir hayali gerçeğe çevirmek, belki bir ilişkiyi onarmak, belki de sadece kendine ben değerliyim demek. Üstinsan süper güçlerle uçmaz, üstinsan kendi hayatını cesaretle, tutkuyla şekillendirir. Bir an dur ve sor, benim efsanem ne olacak? Bu pasif bir hayal değil, bir eylem çağrısı. Kalbin fısıldıyor, dinle. Şimdi her şeyi birleştirelim. Zayıflıkların senin ham madden. Onları inkar etme, onlarla inşa et. Acın senin ateşin. O ateşte yanma, ondan bir ışık yarat. Özgür iraden senin kalemin. Onunla hayatını yaz. Nietzsche bize şunu vaat ediyor. Kendini yaratabilirsin. Düşünsene, beş yıl sonra nerede olmak istersin? Daha cesur, daha özgün, daha mutlu bir sen mi? Belki bir iş kurdun, belki bir korkunu yendin, belki de sevdiklerine daha çok zaman ayırdın. Bu senin efsanen. Peki ilk adımı ne olacak? Bir kağıt al yaz, benim efsanem şurada başlar. Bu senin dönüşümün. Biz, bu topluluk senin yanındayız. Bir gerçek hikaye anlatayım. Bir arkadaşım yıllarca mutsuz bir hayat yaşadı. İş, stres, bitmeyen bir koşu. Bir gün durdu. Zayıflıklarına baktı. Kendime güvenmiyorum dedi. Acısına baktı. Yorgunluk, tükenmişlik ve bir seçim yaptı. Özgür iradesiyle her şeyi değiştirdi. Küçük adımlarla başladı. Sabahları yürüyüş, hayallerini yazmak, korkularına hayır demek. Şimdi o, kendi efsanesini yazıyor. Mutlu, özgür ve ilham verici. Senin hikayen ne? Zayıflıkların seni nasıl güçlendirdi? Acın sana hangi yolu gösterdi? Özgür iraden seni nereye taşıyor? Yorumlarda paylaş çünkü senin efsanen bu topluluğu büyütüyor. Hepimiz birbirimizin yol arkadaşıyız. Şimdi bir gerilim anı. Efsaneni yazmazsan ne olur? Hayat başkalarının senaryosuyla akar. Keşkeler, bir günler birikir ve aynaya baktığında ben kimim dersin.
Ama ya yazarsan, o zaman her şey değişir. Zayıflıkların gücün olur, acın pusulan, iraden kalemin. Nietzsche'nin Üstinsan'ı bir varış noktası değil, bir yolculuk. Her adımda kendini yeniden yaratıyorsun. Bir an hayal et, sınırlarını aştın, acını kucakladın ve yepyeni bir sen oldun. Bu sen kime ilham verir? Hangi hayalleri gerçeğe çevirir? Sor kendine, efsanem bugün başlasa ilk cümlesi ne olur? Bu seni uyandırmalı, harekete geçirmeli. Sen bu gücün sahibisin. Haydi, aktif bir katılımcı ol. Bir meydan okuma. Bugün efsanenin ilk adımını at. Küçük bir şey olabilir. Bir korkunu yen, bir hedef koy, kendine şefkat göster. Mesela ben bir gün hayallerimi yazacağım dedim. Bir defter aldım, bir gün şunları yapacağım diye yazdım. Ve her satır beni büyüttü. Sen ne yapacaksın? Efsaneni yazmaya başla. Belki bir hobi, belki bir konuşma, belki de ben yapabilirim demek. Bu videoda zayıflıklarının gücünü, acının rehberliğini, iradenin özgürlüğünü gördün. Şimdi her şey sende. Üstinsan senin içinde. Sor kendine, beş yıl sonra kim olmak istiyorum? Bu yolculuk düşünmekle bitmez, uygulamayla başlar. Yorumlarda efsanenin ilk adımını yaz. Biz seninle buradayız. Bu senin dönüşümün dostum. Zayıflıkların seni güçlendirdi. Acın sana bir yol çizdi. Özgür iradenle efsaneni yazıyorsun. Nietzsche'nin sözüyle bitirelim. Kendini yarat. Bu bir son değil, bir başlangıç. Hayatın senin eserin. Bu muhteşem yolculuğu bizimle paylaş. Videoyu beğen, sevdiklerinle paylaş çünkü bu topluluk cesur efsanelerle büyüyor. Yorumlarda efsanenin ilk adımını anlat. Ben şunu yapacağım de. Abone ol çünkü seninle bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Hadi dostum, kalemi eline al ve kendi efsaneni yaz. Sen üst insansın ve dünya seni bekliyor.